Hüseyin Türksönmez'le Denizcilik Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz yakıt hazırlama sistemleri. Dizel ya da fuel oil ama daha çok işimiz fuel oil. Dizel gemilerden bahsedelim arkadaşlar. Dizel gemileri yakıt sistemlerinde sadece dizel oil, MGO dediğimiz marine gazoil, yani gemilerde kullanılan gazoil kullanılıyor. Bunlar daha temiz yakıtlardır. Bunlarda dikkat edilmesi gereken şey depolama esnasında settling tank dediğimiz dinlendirme tankında, bu fuel oil için de geçerli, dizel oil için de geçerli. Dinlendirme tankında yakıtın suyu, sludge'ı, pisliği, üzerinde istemediğimiz malzeme dibe çöker. O yüzden vardiyelerde en az bir defa, eğer yakıt kirliyse daha sık, yakıt kirli değilse temizse en azından günde bir defa mutlaka bu drain'e bakılır. Drain'e bakılır, su pislik bitince temiz yakıt gelince kapatılır ki yakıt ziyan olmasın. Daha sonra dikkat edilmesi gereken nedir arkadaşlar? Yakıt filtreleri, temizlenebilir filtreleri belli aralıklarla temizlemek gerekir. Bazı filtreler vardır, değiştirilebilir filtredir. Bunların değiştirilmesi gerekir. Daha sonraki konularda anlatacağımız yakıt separatörlerinin çalışır durumda ve gerçekten işlevini yapar durumda olması lazım ki yakıttaki suyu ve sılacı pisliği ayırsın, bize servise temiz yakıt versin. Servisteki yakıt filtreden geçer. Genelde temizlenebilir filtre olur. Filtreden geçer. Yakıt pompası, harici pompa da vardır. Bir de akuple pompa vardır arkadaşlar. Önce makine çalıştırmadan önce harici pompa çalıştırılır. Çünkü belli bir yüksek basınca ulaşması gerekir yakıtın ki ana makine yakıt pompalarına yakıt gitsin. Yakıt filtresi makine üzerindeki genelde değişen filtredir ama bazılarında yine temizlenen bir filtre koymuş olabilirler. Filtrelerde bahsedeceğiz arkadaşlar ama temizlenebilen filtreler metal filtrelerdir. Kimyasalla temizlenebilir. Havayla tutarsınız tertemiz olur. Diğer videolarımıza bakarsanız yağ ve yakıt filtreleri temizleme videolarımız var. Yakıt pompasına gelir arkadaşlar. Yakıt pompasından ne yapar? Eğer makinemiz çalışmıyorsa pompaların geri dönüşünden tekrar servis tanka gider. Bu şekilde bir çevrim oluşur. Servis tanka bazen giden devrede valfimiz ya da basınç ayar valfimiz vardır. Bazen bu kapalı ya da tamamen açıksa ya da basınç ayar valfi bozulmuşsa yeterli basınç üretemeyebilir. Bunlara çok dikkat etmek gerekir. Makineyi hazırladık. Makineyi çakacağımız zaman yakıtın makineye gelmesi ve yakıt pompalarının artık sırası, ateşleme sırası gelen yakıt pompasının enjektör yakıtı püskürtmesi gerekir. Bu şekilde bir dizel oil'de de fuel oil'de de bu var arkadaşlar. Şimdi dizel oil'li gemiden bahsettik. Fuel oil'li gemiden bahsedelim. Fuel oil'li gemide ekstradan ne var? Isıtma var. Nerede ısıtma var? Her yerde var. Fuel oil'in olduğu her yerde ısıtma var. Fuel oil bunker tanklarında ısıtma yapıyoruz. Kangal borular, elektrik ısıtıcılar, artık neyse sistem teknolojisi. Onları tanklar konusunda biraz daha ayrıntıya geçeriz. Store tankta atıyorum fuel oil'in viskozitesine göre işte minimum 35 derece, 40 derece neyse fuel oil'in katılaşma sıcaklığına bakıyoruz. Sıvıdan katıya döndüğü sıcaklığı oradan daha aşağıda olmaması lazım. Ya da kullanmadığınız tanksa ısıtmayı açmıyorsunuz. Ne zaman o tanka ihtiyacınız olacak? Bir gün Önceden ısıtmaya açıyorsunuz. O tankı da artık transfere hazırlıyorsunuz. Fakat şu sıkıntılar da yaşanıyor. Eğer ısıtmaya açılmazsa bazen devreler de donuyor. Devreler donma durumunda yaşadık arkadaşlar. O zaman devreye tersten basınçlı hava benzeri bir şeyler vermek gerekiyor. Fuel oil ile uğraşmak motoruyla uğraşmaktan biraz daha zor. O yüzden fuel oil'i genelde hep sıcak tutmakta fayda var. Çok da sıcak tutarsanız fuel oil tanklarınız, bunker tanklarınız kargo tankları içinde olduğu için sıkıntı yaşarsınız. Malı ısıtır. Bazı ısınan mallar tehlike oluşturur. Yanma, patlama tehlikesi vardır. O yüzden çok fazla ısıtmamakta fayda var. Bu bunker tankları, store tankları sadece donmayacak kadar. Bazen de dediğim gibi kullanacak tankları ısıtırız. Diğerlerine geçeceğimiz zaman bir gün önceden ısıtmaya başlarız. Store tanklarımız bunkerleri aldığımız ana büyük tanklarımız. Bazen iki tane güvertede bir tane makine dairesinde olabiliyor. Bazen üç tane güvertede olabiliyor. Geminin tonajına göre miktarlar ve tank sayıları değişebiliyor. Yakıtla ilgili arkadaşlar store tanktan transfer pompasıyla septik tanka transfer ediyoruz. Septik tanka transfer ettiğimiz yakıtı septikte dinlendiriyoruz. Fuel oil'den bahsediyoruz şu an. Dinlendiriyoruz. Aynı zamanda septik tank 50-55 derece ısıtılması gerekiyor arkadaşlar. 65 derece geçmeye gerek yok. Yani 50 derecenin altına da düşmeyelim. 50-55 derecede ısıtıyoruz. Suyundan, pisliğinden ayrıştırıyoruz. Temiz yakıt gelene kadar drain ediyoruz. İlk yakıt transferinde tankı dinlendirdikten sonra bu drain'i yapmakta fayda var. Fuel oil separatörümüz mutlaka çalışır durumda olmalı. Septikten servise transfer yaparken separatörle yapmamız gerekiyor. Suyu, sludge'ı, pisliği, tortuları ne varsa istenmeyen her şeyi separatör yakıttan ayırır. Separatörde aynı zamanda ısıtma sistemi var arkadaşlar. Separatörler kısmında bunları size anlatacağız. Bir sonraki derslerimizden birisi de separatörler olur. Orada anlatırız. Separatörün de ısıtma sistemi var. Orada da gene yakıtın viskozitesine göre 75 dereceler genelde ideal derecelerdir. 75-80 derecelerde 70 derecenin altında tutulmaz. Tutulursa yakıt soğuk olursa dışarı vermeye başlar. Ondan dolayı yakıtın viskozitesine göre karar verilir. O sıcaklıklarda tutulması gerekir. Separe edilen yakıt servis tankta gene dinlendirilir, drain edilir, temiz tutulur. Gene buradan yakıt devresindeki filtreler belli zamanlarda temizlenir. Aynı zamanda bu fuel oil sistemlerde yakıt booster sisteminde, yakıtın sirkülasyon sisteminde iki tane sirkülasyon pompası, iki tane booster pompamız var arkadaşlar. Sirkülasyon pompası bir yerden bir yere gidebilmesini sağlıyor. Booster pompası da basıncı arttırıyor. Şimdi iki tane, ikişer tane dedik. Bir tanesi asıl çalışır, bir tanesi yedektir. Bir tanesi asıl çalışır, bir tanesi yedektir. Bunları standby aldığınızda pompa bir arızalanırsa ya da basınç düşerse diğeri devreye girer, sistemde alarm çalar. Bu çok önemli. Yakıtla ilgili bir sistemde alarm çaldı, hemen yakıt basıncı düşmeden diğer pompayı devreye almanız, eğer sistemde yakıt kaçağı varsa, devre patlağı varsa gidermeniz gerekir. Acil bir durum varsa, yangın çıkmasına sebep olacak bir durum varsa makineyi stop edip valfleri kapatıp problemi giderdikten sonra tekrar makineyi çalıştırmak gerekir. Bunlar da arızi durumlar. Sizin booster modülünün üzerinde filtreleriniz var. Otomatik şoklamalı filtreler de var.
Mekanik filtreler de var ve mixing tankınız var arkadaşlar. Mixing tankında bu ne için kurulmuş? Mixing tankında dizel oil'den fuel oil'e, fuel oil'den dizel oil'e geçerken karıştırıyor. Mix yapıyor. Bu tanktan sonra bazı gemilerde bir tane, bazı gemilerde iki tane, bazı gemilerde üç tane. Geminin tonajına göre, makinenin gücüne göre değişiyor. Isıtma heater sistemleri var arkadaşlar. Yani yakıtı ısıtıyoruz. Store tankta ne dedik? Akış sağlanacak kadar 45-50 derece yeterli. Septic tankta 50 dereceden aşağı düşürmeyin dedik. 50-55 derece gibi tutalım. 65'in üzerine çıkarmayalım. Servis tankta 60, 65, 70, 75'in üzerine çıkarmaya gerek yok arkadaşlar. Servis tanktaki ısıyı bu sefer ana makineye göndermeden önce ne yapıyorsunuz? Heater'de ana makinenin gene kullanılan yakıtın viskozitesine göre. Örnek viskozite verelim. 100, 120, 160, 180, 220, 260, 320, 380 CST'ye kadar fuel oil'ler var arkadaşlar. CST'si ne kadar yüksekse daha fazla ısıtmak gerekir. Örnek olsun diye söylüyorum. 380 CST biz makine kullanıyorduk. 125 derece ısıtıyorduk. Isıtmazsak viskozitesi düşmüyordu. Viskoziteyi biz nerede istiyoruz arkadaşlar? 12 12 viskozite istiyoruz. 10 derecenin altını düşürmek istemiyoruz. Çok sıvı gider. Enjektör memelerinde problem olur. 14 derecenin üzerine çıkmasını istemiyoruz. Bu sefer de kalın gider. Memeleri tıkar ya da yeterli patlama olmaz. Ondan dolayı ısıyı da çok güzel ayarlamamız gerekiyor. Daha sonra ne zaman ayarlamamız gerekiyordu şeyi? Fuel oil'den dizole, dizelden fuel oil'e geçerken. Mesela fuel oil'e geçeceğiz. Limandan 45 dakika uzaklaştık. Emniyetli bölgeye geldik. Yavaş yavaş ısıtmayı açtık. Bizim yakıtımız 65-70 derece olmadan aşağı yukarı o civarlarda fuel oil'e geçiş yapıyoruz. Fuel oil'in kendisi sıcak olduğu için ilk etapta ısıtmayı fazla açmıyoruz. Hatta belki biraz kısmamız gerekebiliyor. Çünkü viskozite düşüyor. Viskozite ölçüm cihazınız, viskozitemetreniz çalışır durumdaysa viskoziteyi düşük görüyorsunuz. O zaman yapmanız gereken şey ısıyla ya fazla ellemeyeceksiniz. Biraz daha sisteme fuel oil gittikçe viskozite artmaya başlayacak. Viskozite önceden çok düşük olacak. Yani 2, 3, 4 gibi viskozite olacak. Aslında bu istediğimiz bir şey değil ama geçiş esnasında olabiliyor. Sıcaklıkları otomatik ayarlanan yeni sistemler var. Manuel ayarlananlar var. Otomatik olup da arızalı olanlar, manuel ayarlamanız gerekenler var arkadaşlar. Viskoziteye göre sıcaklığımızı ayarlıyoruz. Yani devre bir saat sonra aşağı yukarı tamamen fuel oil'e geçmiş olacak. Viskozite 10 ile 14 arası. Biz genelde 12 tutuyoruz. Birçok gemilerde de bu standart gibi bir şey. 12 viskozite ile fuel oil'i çok güzel yapıyoruz arkadaşlar. Fuel oil sisteminde de filtrenin daha sık temizlenmesi, takip edilmesi gerekir. Fuel oil sisteminde güzel bir yanma olmazsa türbin daha çabuk kirlenir. Fuel oil gemiler dizel oil gemilere göre biraz daha sıkıntılıdır. Ama daha ucuz olduğu için kullanılıyordu. Fakat şu an egzoz emisyonlarından dolayı dünya genelinde fuel oil'i kaldırmaya başladılar. Ama büyük gemilerde daha iktisatlı olduğundan dolayı bu sefer baca yıkama sistemleri kuruldu. Bunlar da çok maliyetli ve burada yıkama suları da nereye atılacağı bunlar düşünüldü.
İnsanlar denize basarsa zaten bu pislik tekrar denize gidecek. Bacayı yıkamanın havayı kirletmezsin, denizi kirletirsin. Artık dünya genelinde dizel oil'den alınan vergileri devletler azaltarak gemilerin artık yavaş yavaş dizel oil'e geçmeye zorluyorlar. Bacalarınızdan drone gelir. Drone'la emisyonunuzu ölçer. Uydudan fotoğrafla bakar. Bundan dolayı baca emisyonunuz çok önemli. Yakıt alırken viskozitesi bunlara bakıyorsunuz. Sülfürüne de bakıyorsunuz arkadaşlar. Hatta yağ kayıt defterine, jurnale aldığınız yakıtın viskozitesini, densitesini, işte sülfürünü de yazıyorsunuz. Tonajını nasıl yazıyorsanız aynı şekilde. Bunker alınırken arkadaşlar yakıtın mutlaka yağ kayıt defterine ve jurnale kaydı gerekiyor. Dizel oil ve fuel oil ile ilgili aklımıza gelenleri anlattık. Eksik olan bir şeyler varsa yorumlarda ilave edin. Soracağınız şeyler varsa sorun. Biz bunları tamamlarız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.